Bugün sizlere büyük mutfak ve fabrikalarda kullanılan çok kullanışlı mutfak aletlerinden ve makinelerden bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. İlk sırada büyük mutfaklarda kullanılmak için tasarlanmış bir yumurta makinesini izleyeceksiniz. Kartondan çıkarılıp makineye yerleştirilen yumurtalar makine tarafından önce kırılmakta, daha sonra ise sarısı ve beyazı birbirinden ayrılarak kovalara dökülmekte. El değmeden ayrılan yumurtanın sarısı ve beyazı kesinlikle büyük mutfaklarda çalışanların çok işine yarayacak. Bu akıllı mutfak aleti ise çilekleri tek bir tuşla incecik dilimlemekte. Çilekleri ezmeyen ve parçalamayan bu kullanışlı mutfak aleti çok sayıda büyük mutfakta kullanılmaktadır. Sırada ise sert peynirleri hiç zorlanmadan dilimleyen bir mutfak aleti bulunmakta. Bu adeta bir rahatlatıcı videoya benzemekte. Tek bir tuşla peynire doğru inmeye başlayan alet hiç zorlanmadan keskin bıçaklarıyla peyniri mükemmel şekilde dilimlemiş. Peki hiç zeytinlerin nasıl dilimlendiğini merak etmiş miydiniz? Eğer bazılarınız merak ettiyse afiyetle yediğimiz dilimli zeytinler bu sıra dışı makineyle dilimlenmekte. El değmeden hızlıca dilimlenen zeytinler daha sonra kasalara konulup paketlenmektedir. Alışık olduğumuz kıyma makinelerine benzeyen bu makine ise biber ezmekte. Uzak Doğu'da bir ülkede kullanılan bu makine kullanışlı bir alete benzemekte. Şu an gördüğümüz makine ise mantar dilimlemekte. Önce iyice yıkayan, sonrasında ise kurutan bu makine en son mantarları dilimleyerek paketlemeye hazır hale getirmiş. İlginç olan tüm bu süreçlerde insan gücüne çok az şekilde ihtiyaç duyulmakta. Burada ise mantarlar diğer makineden farklı şekilde işlenmiş. Peki büyük mutfaklarda zencefil ya da patates gibi şeylerin nasıl soyulduğunu merak ediyor musunuz? Sanılanın aksine büyük mutfaklarda patates, zencefil gibi sebzeler elle değil bu gördüğünüz kullanışlı makineler sayesinde soyulmakta. Bu makine ise küçük bir insan müdahalesiyle çilekleri saplarından ayırmakta ve yenilmeye de hazır hale getiriyor.
Listemizdeki son mutfak aleti ise incecik limon dilimlemekte. Elle bile bu kadar hızlı limon dilimlemek neredeyse imkansızdır.